Geçen sene ödediğim elektrik faturası elli liraya altmış liraydı. Bu sene geldi yüz yirmi lira. E, doğalgaz dersen geçen sene geliyordu en fazla üç yüz lira. Bu sene geldi beş yüz yirmi lira.
Tabii bütçemize göre çok çok fazla geliyor. Bir çamaşır makinesi çalışıyor. Yani fırını doğru dürüst açamıyorsun zaten. Ayda bir kere ütü yapıyorsun. Ona rağmen yine fazla.
Vallahi zamlı geliyor abi. Kullanamıyorum, soba yakıyorum. O bu durumumuz olmadığı için soba yakıyorum.
Elektrik başta olmak üzere enerji kalemlerine yapılan zamlar Türkiye'de vatandaşın gündeminden düşmüyor. Yeni yılda kademeli tarifeye geçilmesinin ardından katlanan elektrik faturalarını ödemekte zorlanan vatandaş ve esnaf bu konuda acil bir düzenleme talep ediyor. Zira bazı hane ve dükkanlara gelen faturalar Aralık ayının neredeyse iki katından fazla. Önceki gün Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da enerji tüketimi konusunda yeni bir adımın atılabileceğinden bahsetti. Ancak uzmanlara göre bu konuda beklentinin karşılanması için önceki düzenlemeden farklı olarak faturalarda hissedilebilir bir indirim yapılması gerekiyor.
Artık her şey elektrikle çalışıyor. Dolayısıyla yedi kilowatt saatlik limit yine az. Bunun on kilowatt saat sınırına getirilmesi bence uygun olacaktır.
Limitin on kilowatt saate çıkarılması faturaları ortalama yüzde on düşürecek ama faturalara etki edecek asıl indirim kalemi vergilerden oluşuyor.
Elektrik fiyatları yükseldi. Vatandaş bundan çok mağdur çünkü ekonomi sıkıntı var malumunuz. yüzde on sekiz K D V çok. yüzde on sekiz K D V yüzde bire çekebiliriz. Dolayısıyla faturanın dibinde yüzde on yedilik ekstra bir iyileşme söz konusu olabilir diye düşünüyoruz.
Elektrik ve doğalgazdaki artış diğer girdi maliyetleriyle birleşince yük daha da artıyor.
E ben bir esnaf olarak nasıl geçinebilirim? Ben pilavı satıyorum on liraya. Adam çayı satıyor on liraya. E benim maliyetine baktığın zaman yağ var, pirinci var, doğalgazı var. Hangisiyle baş edeceksin? Ben öğrenciye hitap ediyorum. on liraya sattığım pilavı kime satabilirim ki?
Faturalar konusunda esnafın da başı dertli. Esnafın bu konudaki talebi ise en az yüzde elli indirim.
Diyoruz ki biz bu elektrik faturalarını ödeyecek gücümüz yok. Devlet burada devlet babalığını yapacak. Üzerindeki bütün vergiler, Ö T V vesaire, K D V kaldırılsın. Aynı zamanda eski Ödedikleri miktara faturalar insin. Yani üçte birini vatandaş veya kullanıcı esnaf ödesin, diğer tarafını da devlet sübvanse etsin.
Motorinin litre fiyatı son gelen zamla on beş lirayı aştı. Bu durumun sürdürülemez olduğunu söyleyen Palandöken'e göre akaryakıtta indirim anlamına gelen eşel mobil sistem yeniden devreye girmeli. Eşel mobil sistemde motorin, benzin ve otogazda vergilerin azaltılması yoluyla fiyat artışlarının tüketiciye yansımasının önüne geçiliyor.
Yani bugün bugün bir patlıcanın kilosu yirmi yedi liraya. Bir pat-, domatesin kilosu bugün on yedi liraya. Yani bugün ben salata satıyordum, salata veremiyorum şimdi. Tavuk olmuş kırk sekiz lira. Tavuğu nasıl satacağım? Pilav üstüne koyup da müşteriye vereceksin.
Elektrik zamlarından belediyeler de olumsuz etkilendi. Metro ve tramvay kullanımında elektrik fiyatlarına gelen zamlar ve akaryakıt fiyatlarındaki artışlarla toplu ulaşımda sıkıntılı bir sürece girmiş durumda. Buna dikkat çeken C H P'li on bir Büyükşehir Belediyesi ortak açıklamayla enerji girdilerinde muafiyet talep etti.
E, diğer ülkelerde ben e, okuduğum kadarıyla biraz devlet yardım yapıyor belli bir kilovatta. Yani umarım bizim devletimiz de bu şekilde bir yardım yaparsa biraz da hani e, bir rahatlama olur diye düşünüyorum.